2012 yılı Şubat ayında çeklerle ilgili bir düzenleme yapılmıştı. Neydi bu düzenlemede? Karşılıksız çeklerde hapis cezasının kaldırılması.
Kaldırılması.
Evet, hapis cezası kaldırıldıktan sonra biz burada hep eleştirildik. Tabii ki hürriyetin bağlanması yani kolay kolay kabul edilebilir bir şey değil. Özellikle dürüst, iyi niyetli tüccarın bir şekilde zor duruma düşmesi, işini yapamaz duruma gelmesi, çeklerini ödeyememesi sonucu belki işinin başında olsaydı yani az da olsa ödeyebilecekti, o işini döndürebilecekti ama hapis cezası cezalandırıldığında tamamen işinin gitmesi, bunlar kabul edilebilir şeyler değildi.
Kabul edilebilir değil.
Ailelerin, yuvaların dağılmasıyla karşı karşıya geliyorduk. Bununla ilgili yapılan düzenlemede çekteki hapis cezası kaldırılmıştı. Tabii siz bunu kaldırdınız. Az önceki yazdığım olumlu tarafları var fakat iyi niyetli, dürüst tüccarın iş yapabilme imkanını da sınırlamış oldunuz.
Sıkılmış o.
Çünkü çekteki hapis cezasının kaldırılması ödemelerdeki caydırıcılığı da ortadan kaldırmış oldu. Ve dolayısıyla rakamlara baktığımız zaman dediğim gibi 2012 Şubat ayında bu uygulamaya geçilmişti. Bir önceki yıla baktığımız zaman 49.805 adet karşılıksız çek var.
Karşılıksız çek.
2011 yılında 49.805 adet. Karşılıksız çekteki hapis cezası kaldırdığı zaman rakama bakıyoruz, 76.920'ye bu fırlıyor. Ciddi bir artış var burada. Tabii ki bu da neyi beraberinde getiriyor? Ticaret yapan esnafın ticaret yapamamasını getiriyor.
Ticaret yapamaması.
Dolayısıyla sonrasında bununla ilgili bir takım tedbirler alınmaya çalışıldı. İşte çeklerde e-rapor sistemine geçirilmesi, bankalardan bunlarla ilgili gerekli araştırmanın yapılabilmesi, kullanıma açılması gibi buradan da Ege TV aracılığıyla duyurmuştuk izleyicilerimize.
Evet.
Ancak bu sistem daha beklenen performansı gösteremedi.
Gösteremedi.
Tam işletilemedi. Dolayısıyla da siz bir ticaret yapacağınız zaman, vadeli bir çek alacağınız zaman acaba bu çek ödenir mi ödenmez mi? Bunun endişesine sahipsiniz. Çeki alıyorsunuz. Fakat karşı taraf hele hele iyi niyetli değilse çeki ödemediği zaman yapabileceğiniz bir şey de yok. Çünkü yaptırım yok. Karşılığında hapis cezası yok. Hapis cezası bir derece caydırıcıydı. Her ne kadar az önce saydığım olumlu yönleri olsa da bunun bir an önce toparlanması gerekiyor.
Gerekiyor.
Çünkü ticaret yapmak gerçekten zor. Sadece iç piyasada rekabet etmiyorsunuz, dış piyasada rekabet ediyorsunuz, diğer ülkelerle rekabet ediyorsunuz, bir de kayıt dışıyla rekabet ediyorsunuz. Hem bunu yapmaya çalışırken bir yandan da normal işinizi sürdürebilmek için gerekli olan tahsilat çekleriniz tahsil edilemediği zaman ve bunun karşılığında bir şey yapamıyorsanız maalesef ticaret yapmamız giderek de zorlaşıyor.
Zorlaşıyor.
Evet, giderek de zorlaşıyor. Evet.
İş yaşamına ilişkin bir yenilik düzenleme var. Onu da belirteyim. Bir dakikada soluklanmış o bu arada.
Evet. Tamam.
18 yaşını doldurmamış ama 16-18 yaş arası Çocuk, genç işçi çalışan ve çalıştıranlarla ilgili olarak yeni düzenlemeler söz konusu. Bu yaş grubundakiler artık her istedikleri işte çalışamayacaklar. Dolayısıyla da her işveren bu yaş grubundaki çocuk genç işçileri çalıştıramayacak sevgili seyirciler. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu anlamda bir değişikliğe gitti. Kısaca aktaracak olursam size gürültü veya vibrasyonun yüksek olduğu ortamlarda yapılan işlerde, aşırı sıcak ve soğuk ortamda çalışma gerektiren işlerde, sağlığa zararlı ve meslek hastalığına yol açan maddelerle yapılan işlerde, radyoaktif maddelere ve zararlı ışınlara maruz kalınması ihtimali olan işlerde, fazla dikkat isteyen ve aralıksız ayakta durmayı gerektiren işlerde, parça başı ve prim sistemiyle ücret ödenen işlerde, eğitim amaçlı işler hariç iş bitiminde evine veya ailesinin yanına dönmesine imkan sağlamayan işlerde, iş yeri hekimi raporu ve fiziki ve psikolojik yeterliliklerin üzerinde olan işlerde, eğitim, deney eksikliği, güvenlik konusunda dikkat eksikliği getirme ihtimali olan işlerde, ayrıca para taşıma ve tahsilat işleriyle gece dönemine rastlayan sürelerde yapılan işlerde 18 yaşını doldurmayan işçiler, çocuk genç işçiler bundan böyle çalışamayacaklar. Bu sınıfa haiz olanlar da çalışamayacak. Dolayısıyla çok daha ayrıntılı işleri var. Örneğin bunlardan bir tanesi PVC'den mamul eşyaların yapımı hariç ama plastik maddelerin şekillendirilmesi veya plastik eşya imali işlerinde, kağıt ve odun hamuru üretimi işlerinde, her türlü mürekkep ve mürekkep ihtiva eden malzeme işleri gibi imali işlerinde çalışamayacak. Bundan böyle 16 yaşını doldurmuş ama 18 yaşını doldurmamış çocuk genç işçiler, bu noktayı da hususu da belirtmiş olalım, paylaşmış olalım.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. Teşekkürler. Hemen kalan süremize göre bir iki hatırlatma daha yapalım.
Bilal Bey hattaymış, ondan verileri alayım, daha sonra son hatırlatmayı yapalım.
Ha, tamam. Peki. Tamam.
Bilal Bey merhaba, günaydın.
Günaydın Mehmet Ali Bey. İyi yayınlar, iyi sabahlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Nasıl başlıyoruz Perşembe sabahına?
Sağ olun. Burak Bey'e de iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler.
Şu anda İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda Ulusal 100 Endeksi 78.499 seviyelerinde. Merkez Bankası'nın açıklamalarından sonra piyasaların özellikle bir miktar hareketlendiğini görüyoruz. Şu an itibariyle piyasalara baktığımızda Euro dolar paritesinin 1.32.50'ler seviyesinde, yani doların toparlandığı görülüyor. Şu anda dolar 1.850'ler seviyesinde. Euro'ya baktığımızda ise Euro'nun 2340'lardan alıp 2350'den satıldığını görüyoruz.
Bileşik faizlerde şu an itibariyle 5.70'ler seviyesinde olduğunu görüyoruz. Petrolde bir gerileme var. Brent petrolü şu an itibariyle 114.70 sent civarında, yani 115 dolar gibi bir seviyede hareket ederken altında da yine aşağı yönlü bir hareket var. Şu anda altının onsunun 1562 dolar ons seviyesinde olduğunu görüyoruz. Kısacası özet olarak günün başlangıç değerleri böyleydi Mehmet Ali Bey.
Çok teşekkürler Bilal Bey, verdiğiniz bilgiler için yeniden görüşmek dileğiyle. Evet, Bilal Bey'den verileri aldık. Programı noktalayacağız. Son olarak değinmemiz gereken önemli bir husus varsa onu da alayım hemen.
Aslında bir iki husus daha var ama kısaca toparlayacak olursak biliyorsun globalleşme ile birlikte bütün dünyayla entegreyiz. Finans piyasaları, her şey birbiriyle entegre. Dolayısıyla dünyanın diğer ucunda olan bir hadise, bir olay, bir kriz otomatikman bizi de etkiliyor. Mark Faber var, yatırım danışmanı ünlü. Bu 1987 yılında borsalarda çöküş olmadan bir hafta öncesinde gerekli piyasa analizlerini yaparaktan borsanın çökeceğini bir hafta önceden bildirmişti ve ünlü oldu. Bunun bir takım açıklamaları var. 2013 yılıyla ilgili olarak yine böyle bir kara pazartesi beklentisi olabileceğini söylüyor. Tabii ki 1987 yılına baktığımız zaman bunun başlangıcı Asya piyasalarıydı. Hong Kong borsasının çöküşü, daha sonra Amerika Birleşik Devletleri, ABD, Avrupa Birliği, Avrupa ve daha sonra ABD olarak bu yayılmıştı, bütün dünyayı sarmıştı.
Evet.
Fakat şu an baktığımız zaman öngörülerini bunun ABD'de kaynaklanabileceğini söylüyor. Her ne kadar bunlar bizim dışımızda da olsa böyle bir beklenti var. Tabii ki böyle bir krizin olması demek Türkiye'de de aynı şeylerin olması demek.
Beklenti var.
Günümüzde baktığımız zaman kur savaşları denilen bir kavram oluştu.
Doğru.
Ülkeler artık hani soğuk savaştan ziyade bir çeşit ticari savaş, siber savaş, kur savaşları, bunların üzerine yoğunlaştılar. Baktığınız zaman ülkeler daha çok mal satabilmek için bir şekilde para birimlerinin değerini düşük tutmaya çalışıyorlar. Böyle olsaydı 1990'larda Latin Amerika ülkelerindeki devalüasyonlarda onların en zengin ülke olması gerekiyordu.
Ülke olması gerekirdi.
Ya da ne yapıyor merkez bankaları şu anda? Para basaraktan bir şekilde piyasayı rahatlatmaya çalışıyor ama bu da bir çözüm değil. Aynı şekilde para basmayla ülkeler zengin olsaydı bugün Afrika ülkeleri, Zimbabwe gibi ülkeler, en çok para basan ülkeler zengin olması gerekiyordu. Yani bunlar aslında denenmiş şeyler fakat sonuç elde edilememiş. Ama baktığımız zaman Avrupa Birliği'ndeki bazı ülkelere veya ABD'ye baktığımız zaman yine aynı konulardan medet umuyorlar ve duvara toslama ihtimali var.
Konularda.
Bununla ilgili olarak da Mark Faber uyarısını yapıyor zaten. Dolayısıyla da dikkatli olmak lazım 2013 ile ilgili olarak. Hemen burada kısa bir şey söyleyeyim.
Ve bitirelim, evet.
Hemen toparlayayım. Bizim Temel'le Dursun Fransa'ya ava gitmişler. Orada da bir krater gölüne uçakla iniş yapmışlar, su uçağıyla. Uçak demiş ki burası Avrupa Birliği. Ben sizi bir hafta sonra alacağım. Fakat herkesin birer tane geyik avlama hakkı var. Daha fazla alırsanız olmaz. Bunlar tamam demişler. Zaten biz ava gelmedik. Hani havaalanı vesaire falan, bir hafta sonra uçak inmiş krater gölüne. Bakmış ki ikişer tane geyik var.
Ben size demedim mi birer tane?
Birer tane.
Ya alırdı almazdı. Uçak kalkar kalkmaz. Kalkar kalkmaz. Temel demiş ki geçen sene öbür pilot 4 tane geyikle kalkmıştı. Yapma ya falan demiş. Evet kalkmıştı. Ya kalkardı. O kalktıysa ben de kalkarım. Kalkamazsın. Neyse Temel'le Dursun biniyor. Geyikleri de biniyorlar. Uçak tam gaz krater gölünün üzerinde hızlanıyor hızlanıyor, kalkacak kalkacak. Ucuna geliyor. Tabii kalkamadan <laughs> ormanın içine dalıyor. Bin bir parça. Pilot gözünü açıyor zor bela falan. Neredeyiz biz diyor. Temel diyor ki geçen sene düştüğümüz yerin 200 metre kadar yakınlarındayız diyor. <laughs> Yani bunlar daha önce denenen şeyler. Tekrar Amerika'yı keşfetmeye gerek yok. Tabii ki uzmanlar, analistler bunları görüyorlardır. Ama bizim de tedbirimizi almamız başta genel ekonomi üzerine ve tabii ki de bireysel olarak, şirketler olarak 2013'te daha tedbirli olmamız gerekiyor. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteydik ve programı noktalıyoruz sevgili seyirciler. Yarın sabah aynı saatlerde biz yeniden karşınızda olacağız. Görüşünceye kadar hoşça kalın.